Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl ucuz ve güvenli bir şekilde Instagram takipçi satın alabilirsiniz onu göstereceğim. İlk başta shadow media nokta com web sitesine giriyoruz. Daha sonra bir üyelik oluşturmamız lazım. Buradaki bilgileri kafamıza göre dolduruyoruz. Buradaki bilgilerin gerçek olmasına gerek yok. Daha sonra oradaki bilgilerle, e, oluşturduğumuz üyeliğe giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra bizi böyle bir arayüz karşılıyor. Burada kategoriler var ve bu kategorilere özel servisler var. Bugün ben Instagram, e, üç yüz altmış beş gün garantili takipçi vereceğim. Sipariş vereceğim. Buradan profil linkimi kopyalıyorum. yedi bin iki yüz seksen dört takipçim var. Ee, yani şundan vereceğim. bin adet yazıyorum. Siparişi ver diyorum. Siparişim oluşturuluyor şimdi. Gördüğünüz gibi siparişim oluşturdu. Burada sipariş numaram var. Bu sipariş numaram ve sipariş hakkında bilgileri de sipariş geçmiş sayfasından görüntüleyebilirsiniz. Ee, burada detaylar var. Miktar, e, ne kadara aldığımız, kalan bakiyemiz falan filan. Ee, daha sonra size burada gösterebileceğim şeyler olarak nasıl bakiye ekleyebileceğinizi göstereyim. Burada Türkiye'nin ödeme entegrasyon sistemi olan PayTR ile güvenli bir şekilde bakiye yükleyebiliyorsunuz. İsterseniz kredi kartı ile, isterseniz E F T havale ile, e, güvenli bir şekilde bakiye yükleyebiliyorsunuz. Şöyle bir örnek göstereyim. Mesela yirmi yazayım, ödeme diyeyim. Gördüğünüz gibi yönlendirmeye başlıyor. Siz PayTR'nin şurada domaininde de görebilirsiniz. Burada, e, isterseniz kart bilgisi girerek ödeme yapabilirsiniz. İsterseniz taksitli ödeme, diğer ödeme yöntemleri de var burada. E, hiç kart bilgisi girmek istemiyorsanız buradan havale E F T ile ödeme yap dedikten sonra sizi gene yönlendiriyor PayTR'a. Buradan hangi bankayı kullanıyorsanız bu bankaya, e, havale E F T yaparak bakiyenizi yükleyebilirsiniz. Çok basit bir şekilde, güvenli şekilde bakiye yükleyebiliyorsunuz. Burada bir davet et kazan kısmı var. Buradaki referans linkini arkadaşlarınıza atabilirsiniz ya da, e, bu referans linkini paylaşacağınız bir YouTube videosu, Instagram hikayesi, buna benzer bir şeyler yapıp, e, yüzde beş komisyon kazanç elde edebilirsiniz getirdiğiniz üyelerden. Gördüğünüz gibi benim istatistiklerim burada. Ben her yere koymuyorum referans linkini. Burada bir S M M panel kirala bölümü var. E, bayilere özel büyük güncelleme. Bayilere özel Redline temamız eklenmiştir. Bayiler artık dilediği S M M paneli A P I bağlayabilmektedir yazıyor. E, şimdi bu ne demek oluyor? Siz buradan aynı shadow media nokta com gibi, e, bir S M M panel kuruyorsunuz ve buradaki servisleri müşterilerinize, müşterilerinize satıyorsunuz. Ee, burada servis sitesinden bakabilirsiniz ya da başka bir web sitesindeki servisleri satabiliyorsunuz. Bu konuda yardımcı oluyorlar. Buraya domaininizi yazıyorsunuz. Kimin için alacağınızı seçiyorsunuz. Kendim için, isterseniz başkası için. Ee, burada temayı inceleyebiliriz. Şuradan açalım hemen. Bu sırada takipçilerimiz geliyor mu onu da kontrol edelim. Kaçtı? Bakalım şöyle. Aynen. Gelmeye başlamış. iki yüz falan da herhalde. dört yüz olmuş. Buradan temayı incele diyelim. Gördüğünüz gibi böyle kırmızı, e, hoş bir teması var. E, İşte burada servis listesi, A P I vesaire. Buradan detaylı kayıt olup da içinde inceleyebilirsiniz. Ben şimdilik göstermeyeceğim. Ee, yüz elli lira aylık ücreti var. Gayet uygun. Ee, yaptığınız satışlardan bu yüz elli lirayı çok rahat bir şekilde çıkartabilirsiniz. Satın alma yaptıktan sonra destek talebi açıp, e, konuyu aktarabilirsiniz. Ben, e, şeyi talep ediyorum diye, kurulum talep ediyorum diye kendileri yardımcı olacaklardır. Şimdi size diğer bir göstermem gereken şey, e, davet et kazan kısmındaydı galiba. Burası. Ücretsiz bakiye kazanma. Buradan YouTube için video çekiyorsunuz. Mesela benim beş bin abonem var. üç dakikalık bir video çekiyorum. kırk T L para alıyorum. Siz daha iki yüz aboneniz vardır. beş lira para alırsınız. Sürekli video çekersiniz. Günlük bir video çekersiniz. beş on, beş on, on beş, yirmi ne kadar artık kaç aboneniz varsa ona göre bakiye kazanabilirsiniz. Buradan sipariş geçmişine gelelim. Ee, burada sipariş alındı diyor. Büyük ihtimal tamamlandıktan sonra güncellenecek. Bir daha otuz altı idi, dört yüz otuz altı idi. altı yüz üç olmuş gördüğünüz gibi bildirimlerde geliyor sürekli. Eğer bir sorun yaşarsanız zaten aldığımız ürün Instagram üç yüz altmış beş gün garantili. Yani herhangi bir düşüş yaşandığı zaman destek talebine iletmeniz durumunda sizlere yardımcı olacaklardır. Telafi edeceklerdir. Ee, kendileri aktif bir şekilde destek üzerinden yardımcı oluyor. Burada servisleri göstereceğim size. Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, TikTok şeklinde servisler ilerliyor. Shadow Media özel servisler, firmanın kendi tavsiye ettiği servisler. Gördüğünüz gibi anlık gönderim yapıyor. Dakikasına başlıyor. Ee, aşağı indiğimiz zaman burada farklı farklı servisler var. Tabii ücretlendirmeler de buna göre yapılıyor. Hızına göre, e, kalitesine göre. E, mesela üç yüz altmış beş gün garantili, otuz gün garantinin arasında fark, fiyat farkı var. Bunları siz kendi, e, bütçenize göre ayarlayabilirsiniz. Instagram takipçi var. İşte Google öne çıkarma hizmetleri var. Türk takipçi var. Gerçek organik, e, hizmetler var. E, burada detaylı kategorilere bakarsınız. otuz gün var, altmış gün. Bütçenize uygun birçok, e, servis var. Böyle aş-, daha aşağılara inelim. Şöyle başka ne var? TikTok takipçi var mesela. Gayet uygun fiyatları. bin, bin için seksen üç, e, gayet uygun. Diğer yerlerde daha pahalı çünkü. dört lira beğeni, bin beğeni dört lira. Daha ucuzları da var tabi burada. Detaylı bakmak lazım. iki liraya var. Bunları kendi bütçenize göre ayarlayabilirsiniz. Tekrar bir F beş atalım. altı yüz üçtü. Son durum ne bakalım. altı yüz seksen beş olmuş. Yani sorunsuz bir şekilde geliyor. Ekstra gösterebileceğim ne var diye düşünüyorum. Burada destek sistemi var. Destek sisteminden talep oluşturup konu neyse bunu yazabilirsiniz. Kendileri, e, her türlü yardımcı oluyorlar. Aktifler zaten destek üzerinde. Gösterebileceğim başka bir şey yok sanırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.